Ve geçmişte hatırlamak gerekir ki kaplanın sırtına binerek güç arayanlar sonunda onun içinde bulundular. O insanlara, kulübelerde ve köylerde yaşayan insanlara kitlesel sefaletin zincirlerini kırmak için mücadele ediyor. Onların kendilerine yardım etmelerine yardımcı olmak için en iyi çabalarımızı vaat ediyoruz. Gereken süre boyunca komünistler bunu yapıyor olabilir diye değil, onların oylarını arzuladığımız için değil, ama doğru olduğu için. Eğer özgür ne bir toplum yoksul olan birçok kişiye yardım edemezse, zengin olan az sayıdaki kişiyi de kurtaramaz. Kardeş, cumhuriyetlerimize sınırımızın güneyindeki özellikle bir taahhüt sunuyoruz. İyi sözlerimizi iyi eylemlere dönüştürmek için yeni bir ilerleme ittifakı içinde özgür insanlara ve özgür hükümetlere yardım etmek için yoksulluk zincirlerini kırmalarında. Ancak bu barışçıl umut devrimi düşman güçlerin avı olamaz. Tüm komşularımız bilsin ki Amerika kıtasında herhangi bir yerde saldırganlığa veya yıkıma karşı onlarla birlikte olacağız. Ve diğer tüm güçler bilsin ki bu yarım küre kendi evinin efendisi olarak kalmayı amaçlıyor. Egemen devletlerin Dünya Meclisi olan Birleşmiş Milletler'e son en iyi umudumuz, savaş aletlerinin olmadığı bir çağda, barış araçlarını çok geride bıraktığı bir çağda destek taahhüdümüzü yeniliyoruz. Onun sadece bir hakaret forumu haline gelmesini önlemek için yeni ve zayıf olanın kalkanını güçlendirmek ve cesaretinin yayılabileceği alanı genişletmek için. Son olarak bu uluslara, kendilerini bizim rakibimiz yapacak olanlara bir taahhüt değil bir ricada bulunuyoruz. Her iki taraf da barış arayışına yeniden başlasın. Bilim tarafından serbest bırakılan yıkımın karanlık güçleri tüm insanlığı yutmadan önce planlı veya kazara kendini yok etme yolunda onları zayıflıkla kışkırtmaya cesaret edemeyiz. Çünkü ancak silahlarımız şüphesiz yeterli olduğunda onların asla kullanılmayacağından emin olabiliriz.
Ancak ne de iki büyük ve güçlü ulus grubu mevcut maliyetimizden rahatlık bulabilir. Her iki taraf da modern silahların maliyetiyle aşırı yüklenmiş. Her ikisi de ölümcül atomun sürekli yayılmasından haklı olarak endişeli. Yine de her ikisi de market değiştirmek için yarışıyor. İnsanlığın son savaşını durduran o belirsiz dehşet dengesini. Öyleyse yeniden başlayalım. Her iki taraf da nezaketin zayıflık belirtisi olmadığını hatırlayarak ve samimiyet her zaman kanıta tabidir. Korkudan dolayı asla müzakere etmeyelim ama müzakere etmekten de asla korkmayalım. Her iki taraf da bizi birleştiren sorunları araştırsın. Bizi bölen sorunları abartmak yerine her iki taraf da ilk kez silahların denetimi ve kontrolü için ciddi ve kesin öneriler formüle etsin ve diğer ulusları yok etme mutlak gücünü tüm ulusların mutlak kontrolü altına alsın. Her iki taraf da bilimin dehşetleri yerine harikalarını çağırmaya çalışsın. Birlikte yıldızları keşfedelim, çölü fethedelim, hastalığı yok edelim, okyanus derinliklerini keşfedelim ve sanat ile ticareti teşvik edelim. Her iki taraf da dünyanın her köşesinde İsa'nın emrini yerine getirmek için birleşsin, ağır yükü taşıyın ve ezilenlerin özgür kalmasına izin verin. Ve işbirliğinin bir kıyı başı şüphe ormanını geri itebilir. Her iki taraf da yeni bir girişim yaratmak için katılsın. Yeni bir güç dengesi değil ama yeni bir hukuk dünyası, güçlülerin adil ve zayıfların güvende olduğu ve barışın korunduğu. Bütün bunlar ilk 100 günde tamamlanmayacak, ne de ilk 1000 günde tamamlanacak. Ne de bu yönetimin ömründe, belki de bu gezegendeki yaşamımızda bile. Ama başlayalım. Ellerinizde sevgili vatandaşlarım, benimkinden daha fazla davalarımızın nihai başarısı veya başarısızlığı yatacak.
Bu ülke kurulduğundan beri her nesil Amerikalı ulusal sadakatine tanıklık etmeye çağrıldı. Hizmet çağrısına cevap veren genç Amerikalıların mezarları dünyayı çevreliyor. Şimdi boru bizi tekrar çağırıyor. Silah taşımaya bir çağrı olarak değil, silahlara ihtiyacımız olsa da savaşa bir çağrı olarak değil. Savaşta olsak da ama bir yük taşımaya çağrı. Uzun, alacakaranlık bir mücadelenin yükü yıl be yıl umutla sevinerek, sıkıntıda sabırlı, insanın ortak düşmanlarına karşı bir mücadele, tiranlık, yoksulluk, hastalık ve savaşın kendisi, bu düşmanlara karşı bir şeyler oluşturabilir miyiz? Büyük ve küresel bir ittifak, kuzey ve güney, doğu ve batı, tüm insanlık için daha verimli bir yaşamı garanti edebilecek bir ittifak. Bu tarihi çabaya katılacak mısınız? Dünyanın uzun tarihinde sadece birkaç nesle özgürlüğü en büyük tehlike anında savunma rolü verilmiştir. Bu sorumluluktan kaçmıyorum. Onu memnuniyetle karşılıyorum. Hiçbirimizin buna inandığına inanmıyorum. Başka bir halkla veya başka bir nesille yer değiştireceğine inanmıyorum. Bu çabaya getirdiğimiz enerji, inanç ve bağlılık ülkemizi ve ona hizmet eden herkesi aydınlatacaktır. Ve o ateşin parıltısı gerçekten dünyayı aydınlatabilir. Ve böylece sevgili Amerikalılar, sorma, ülkenizin sizin için ne yapabileceğini sorun. Siz ülkeniz için ne yapabileceğinizi sorun. Dünyanın sevgili vatandaşları, Amerika'nın sizin için ne yapacağını sormayın ama insan özgürlüğü için birlikte ne yapabileceğimizi sorun. Son olarak ister Amerika vatandaşları veya dünya vatandaşları, bizden isteyin, sizden istediğimiz güç ve fedakarlıktır. İyi bir vicdanla tek kesin ödülümüz, tarihin eylemlerimizin nihai yargıcı olmasıyla sevdiğimiz ülkeyi yönetmek için yola çıkalım. Onun nimetlerini ve yardımını isteyerek ama burada yeryüzünde Tanrı'nın işinin gerçekten bizim işimiz olması gerektiğini bilerek.